Ulan sen nasıl bir adamsın lan? Senin hiç işin gücün yok mu lan senin ha? Ulan bu köyün neresinde görsem senin bir yerlerini karıştırıyorsun lan. Ulan ağzını karıştırıyorsun, ağzını yıkamıyor mu lan sen? Ulan kıçını karıştırıyorsun, taharetlenmiyor musun? Oranı buranı karıştırıyorsun. Etek tıraşı olmuyor musun lan sen? Ne var lan burada? Hı? Ne var burada? Ben yıllardır böyle yapıyorsun lan sen. Geç çek bakayım şöyle. Vay, vay. Lan astarı da yok lan, astarı da yok. Köyümü sikeceksin lan sen ha? Köyümü sikeceksin pezevenk.